Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle temel ihtiyaç destek kredisinin neden red geldiği yönünde yaptığım araştırma sonucu e, elde etmiş olduğum hususları paylaşmak istiyorum. Öncelikle kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olup bizlere destekte bulunursanız çok seviniriz. Arkadaşlar ben de bildiğiniz gibi daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Temel ihtiyaç destek kredisine başvurdum ve başvurmuş olduğum bu temel ihtiyaç destek kredisi tarafıma olumsuz olarak sonuçlandı. Ben de bu netice itibariyle e, acaba neden kredim red olarak geldi? Yapmış e, olduğum araştırmalar sonucunda belli hususları tespit ettim. Şimdi e, gerek bankadan konuştuğum kişiler gerekse yapmış olduğum araştırma neticesinde kredi başvurusu reddedenleri nelerdir? Bunları maddeler halinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizler de videonun sonuna kadar izleyip e, bizde kalırsanız daha net bir bilgiye ulaşırsınız. Şimdi kredi başvurusu red nedenleri nelerdir? Banka kredilerinde bulunurken e, ister tüketici kredisi olsun, ister taşıt kredisi, ister konut kredisi, hatta isterse bireysel ihtiyaç destek kredisi olsun. Yani bir müşteri potansiyelimiz e, bu kredileri kullanmaya uygun olmalıymış arkadaşlar öncelikle. Dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir diye başlarsak: bir. Acaba bizim kredimiz neden red geldi derken birinci husus, kredi başvuru formunda yanlış beyanda bulunmak. Şimdi e, ister istemez arkadaşlar hanede birden fazla kişi mevcut.
Baba benim mi?
Evet, dediğim gibi arkadaşlar kredi başvuru formunda yanlış beyanda bulunmak. Biz böyle bir beyanda bulunduğumuzu düşünmüyoruz. Ee, yalnız işte dediğimiz gibi aylık gelirimizin giderimizle e, orantılı bir şekilde olduğunu düşünmüyorum. Yani yanlış beyanda bulunması durumunda kullanılmaya uygun potansiyele sahip olunursa dahi başvurumuz e, red olarak gelecekmiş. Öyle söyledi arkadaşlarımız. Kredi notu hizmeti e, almaya uygun olduğunu, olup olmadığını öğrenmek için uğraştık. Yani Findeks notu diyorlar bunlara. Evet arkadaşlar, kredi notumuz biraz düşükmüş. Ben buna e, bağlıyorum sonucumu. Red gelmesinin sebebini. E, bilemiyorum nasıldır. Onun haricinde arkadaşlar ya talep edilen kredi tutarının gelire uygun olması gerekiyor diyorlar. Zaten elde başvurmuş olduğumuz kredi tutarı on bin T L'ydi arkadaşlar. Yani e, ister istemez bu vade tutarı itibariyle de çok da e, ödenebilecek bir tutardı. Ama bilemiyorum, red geldim.
Dediğim gibi işte kredi notu uygunluk durumu. Bizim kredi notumuzun uygun olmaması yönünde. Aynı anda birden fazla başvuru olması. Bilemiyorum, birden fazla bankaya başvuran arkadaşlarımız mevcuttur ve kredi alan arkadaşlarımız da mevcut. Ee, biz başvurduk. Ben de başvurdum, açık söyleyeyim. Vakıf katılım. Ee, ondan sonra ziraat, ziraat katılım, Halk Bankası, e, Vakıf Bank, Ziraat Bankası, bunların hepsine başvurdum arkadaşlar. Ama birer birer red gelmeye başladı. Canları sağ olsun. Ee, diyebileceğim, e, bir şey söz konusu değil burada. Ama dediğim gibi arkadaşlar, yani bir yanlış beyanda bulunmak, iki gelirinizin giderinizle orantılı olmaması, üç halihazırda açık bir kredinizin bulunması ve takibinizin bulunması. Bunlar yani talep edilen kredi tutarının gelirle orantılı olması olmaması, kredi notunun uygun olup olmadığı, aynı anda bizden fazla e, başvurunun olması, bunlar hep reddedilme sebepleriymiş.